Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Şu an Antalya'dayım. Aklıma bir şeytan girdi, tamam mı? Birkaç defa YouTube'da görünmezlik şaka videolarına denk geldim. Sonra dedim ki ya acaba ben bunu Azra'ya yapsam nasıl bir tepki verir? Düşündüm. Yani kardeşimi aslında tanıyorum ama böyle bir şakada nasıl tepki vereceğini hiç kestiremiyorum. Azra video çektiğimizi bilecek. Bugün gündüzden zaten Azra'ya birkaç böyle bir şey çıtlattım. Dedim ki ya Azra biliyor musun dedim. İnternette dedim bir şey izledim dedim. Çocukların kafasından böyle bir çarşaf örtüyorlar. Sonra böyle bir garip bir şey söylüyorlar dedim. Sonra o kişi yok oluyor. Dedi ki bana ya abla böyle bir şey olmaz tabii ki de. Her zamanki o çok bilmişliğiyle cevap verdi. Yani asla öyle bir şey olacağına inanmadım. Tamam madem öyle dedim. Akşam biz de bir deneyelim bakalım. Hem ben de o ne söylüyorsa onları bir ezberlerim dedim. Denerim, videosunu da çekeriz hem dedim. Tamam dedi. Hatta az önce de başka bir çekim yaptım. Size göstereyim. Şurada bir çekim yaptık az önce. Burayı, şu ışıkları falan kaldıracağım. Kameramı yere sabitleyeceğim. Ortaya da sandalyeyi attıktan sonra bir şeyler deneyeceğiz. Ramazan gelecek, fotoğrafımı çekecek. Sanki onunla sonra yok olmuş da fotoğrafta çıkacak mı çıkmayacak mı onun testini yapıyormuşuz gibi bir fotoğraf çekecek. Tabii ben bu önceden çekildiğim fotoğrafı o an Azra'ya göstereceğim. Bu şaka olursa ve bu saftirik kız inanırsa ağlar herhalde ya. Bilmiyorum. Hadi bir başlayalım bakalım. Normalde bununla çekecektim ama şu an değiştiriyorum. Vlog kameramla çekeceğim. Daha sonra ele alma gibi bir durum olursa zor olmaması için bunu çıkartıp şimdi size tripoda sabitleyeceğim. Sabitledim. Azra, umarım seni tanımışımdır ve umarım tepkini çok fazla belli etmezsin kardeşim. Şimdi Ramazan'ı çağıracağım. Fotoğrafımı çeksin. Ay, çok heyecanlandım. Şimdi tam bir yönetmen olduğum için Ramazan'a yapması gerekenleri anlatacağım. Gel buraya gel.
Buyurun efendim.
Biraz boyunu <laughs> kısarsın. Şimdi bak, zaten olayı sen anladın.
Anladım anladım.
Daha önce de YouTube'da izlemiştim biliyorsun.
Evet.
Şimdi tepkini öyle bir yükselt ki, tamam mı? Aşırı derecede böyle onu E, telaşlandıracağız, endişelendirmemiz lazım.
Tamam.
Hatta benim kolum, ya abla sen ne yapıyorsun, nereden öğrendin böyle şeyleri gibi saçma sapan bir sürü laflar et.
Tamam.
Ee, şöyle fotoğrafımı çek benim. Yalnız şuradaki halime, şuradaki çaresizliğime bakar mısınız? Tamam.
Hadi.
Tamam bekle.
Azra'yı oyalıyorum şu an. Kitap okuyor.
Tamam şu an Azra'yı... Kitap mı okuyor? Tamam. Dur tamam, Azra'yı çağır gelsin. Ramazan bak, hazır mısın?
Hazırım kanka.
Tamam bekle. Azra!
Azra!
Hadi videoya başlıyoruz ablacığım.
Video time. Koş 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 koş.
Normal video dışındaymışım gibi, daha başlatmamışım gibi davranacağım. Geliyor musun?
Geliyorum.
Gel bakalım. Kız pantolonu ne kadar güzel. Bak şimdi daha ablacığım başlamadım videoya, başlatmadım, tamam mı? Ramazan kalk oradan. Şimdi bak e, bunu videoya çekelim bence. Bir şey olmaz zaten değil mi? Hı hı. Gel. Yanıma gel. Böyle bir şey bence imkansız.
<laughs> Bence de imkansız.
Korkmuyorum zaten.
Bence de korkacak bir şey yok. <laughs> Ay, çok güldüm. Şimdi bunu senin kafandan kapatacağız, tamam mı?
Arkama almıyorsun değil mi?
Ben bunu senin kafandan aşağı örteceğim. Bak aynı şöyle bak gösteriyorum, tamam mı? Böyle örteceğim. Böyle, tamam mı?
Evet.
Sihirbaz sözcükleri var. Sihirbaz sözlerini söyleyeceğim. O büyüyü yapar.
Ha, şöyle eğileceğim.
Hayır hayır, sen sadece otur. Sen hiç eğilme.
Nasıl?
Sen sadece otur bakalım. Bir şey deneyeceğiz sadece. Bakalım olacak mı? Seni yok edebilecek miyim? Tamam mı? Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün üçümüz beraber sihirbazlık gösterisi yapacağız. Çak bakalım.
Oh.
Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs> Ay çok heyecanlandım. Hazır mısın? Başlıyorum.
Sihirli sözleri söyleyeyim mi?
Söyle bakalım.
Doproson tofine wofne esa poroche san po esaknu fobres tu back no Rasen bu lak no via Ismo pora que fan fo. Oldu galiba.
on kere kafasına dokunmam gerekiyordu.
Sayalım mı tekrardan? bir iki üç dört beş on. Abla ne yaptın?
Anneme ne diyeceğim?
Salak mısın? Abla Allah!
Nereye gitti? Nereye gitti? Nereye?
Abla ne yapıyorsun sen? Getir abla!
Nasıl yapacağız Ramazan? Azra nereye gittin ya?
Abla ne yaptın sen? Ne yaptın?
Ramazan! Ramazan! Ramazan dur, ne yapacağız?
Azra!
Ramazan dur, şey yapalım, dur buldum. Videoda izlemiştim, fotoğraf çekiliyor. Orada bakalım gözükecek mi? Dur.
Getireceksin abla, anneme hesabı sen vereceksin.
Ramazan bak bana bağırma, gerizekalı mısın?
Abla ne yaptın? Ne yaptın?
Videoda böyle izledim, videoda böyle izledim. Ne yapayım?
Azra!
Ver, ver bakayım bir. Ya!
Ne yapıyorsun sen gerizekalı? Ne diyeceğiz? Babama ne diyeceğiz?
Anneme ne diyeceğiz? Allah'ım kamerada da çıkmıyor, burada da çıkmıyor ya. Ne yapacağız ya? Şöyle tutayım kamerayı. Yok böyle de çıkmıyor ya. Açıyoruz Ramazan.
Ben buradayım.
Abla dokunuyor, yemin ederim bana dokunuyor ya.
Ya nereye dokunacak Ramazan?
Vallahi dokunuyor ya.
Of ben görmüyorum.
Abi, ben buradayım.
Görmüyorum Ramazan, görmüyorum yani, görmüyorum. Görmüyorum. Dur bakayım kameradan görebiliyor muyum?
Bak gene dokunuyor abla.
Abla, ben buradayım.
Ne yapacağız ya? Bak oturuyorum işte, yok ya, hiçbir yerde yok ya.
Abla.
Abla daha demin dokundu bana.
Ya nereye dokundu, yalan söyleme ya.
Hissettim, hissettim.
Abla, ben buradayım.
Of. Yok ne yapabiliriz ki ya? Yok ya Ramazan, ne yapacağız?
Ben buradayım.
Bilmiyorum.
Abla.
Çocuk oturuyordu burada, oturuyordu ya. Allah kahretsin, Allah kahretsin.
Ben de annem, anneme söylerim.
Babam bize çok kızacak. Ramazan ne yapacağımızı bilmiyoruz ki.
Bilmiyorum, bilmiyorum, ben de bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Biz de bilmiyoruz ya. Of. Şuradaydı ya bu kız, buradaydı, buradaydı, buradaydı diyorum ya. Yok işte şimdi. Ne yapacağız? Ne yapacağız yani?
Abi.
Ha?
Abi.
Bilmiyorum, bilmiyorum, ne yapacağız?
Of ben de bilmiyorum, kafam durdu ya.
Abi. Abla. Abla.
Bak gene ağlamaya başlayacağım ya.
Abla. Tamam, şaka yapıyorsanız durun.
Of. Ya Ramazan biz ilk başta biz bunu şaka yapacaktık.
Hadi.
Niye şaka yapmadık ya? Of.
Hadi.
Senin yüzünden.
Of.
Abla.
Of. Ama başka bir şey bulamayız ki.
Abla.
Senin yüzünden, senin, senin.
Abi. Abi.
Ne yapacağız?
Abla hadi.
Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız?
Abi.
Şaka şaka şaka.
Üstüm benim, üstüm.
Şaka. Şaka yaptık şaka. Şaka.
Böyle şaka mı olur?
Korktun mu korkmadın mı ya?
Korkmadım.
Korktun, yalan söyleme, korktun.
Korktu, korktu.
Korktun, yanaklar kırmızı kırmızı oldu.
Boğazım ağrıdı.
Şakamız işe yaradı. <laughs> Gel bakalım. Beğendin mi şakamızı?
Evet.
Evet. <laughs> Ay evet aynen.
Saçım başım dağıldı.
Yine çekeyim mi?
Yine çıkayım mı? Çekme çocuğun saçını.
Çekme artık, yeter.
Rahat bırak onu.
<laughs>
Arkadaşlar şakamız bu kadardı. Bir daha sana böyle şakalar yapalım mı? Ay çocuğun elleri buz gibi olmuş ya. Azra sen ay yanaklar falan iyice buz gibi olmuş ya.
Üstüm benim. Benden yarın sana bir hediye.
Yazık ya. Yazık ya. <laughs> Üzüldüm ya. <laughs> Tamam. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
<laughs>